Full outer join is null parametresiyle birlikte kullanımı bu. Örneğimiz bunun üzerine. Örneğimizde tablo bir ve tablo ikide iki birleştirilecek ve o birleşim kümesinden kesişim kümesi çıkartılacak. Ee, is null parametresi kullanıldığı zaman böyle bir sonuç doğuracaktır. Şimdi sorumuz şu şekilde. Ödünç kitap almayan öğrencilere listeleyen sorguyu full outer join ile yapınız diyor. Şu ana kadar left join ile yapmıştık bunu. Başka right join ile yapmıştık. Şimdi bir de full join ile yapacağız. Bunu da birlikte yapalım. Aslında bu sorgu üzerinde yapabiliyoruz direkt ama ben yine de baştan yazmak istiyorum. Şimdi select yıldız dedikten sonra select ile tüm alanlarım listelensin yıldız parametresiyle. From ile de öğrenciler full join öğrenci kitap ödünç tabloları. Şimdi de koşulumu belirteceğim e, burada. Daha doğrusu koşul değil, birleştirme için gerekli e, ortak alanları, yani birbirine referans olabilecek alanları belirteceğim. Öğrenciler tablosunda Ö G R No, öğrenci kitap ödünç tablosunda da ödünç alan kısmı. Ve şimdi koşulu belirtiyorum. Koşulum şu olacak. Where diyeceğim. Null alanları nerede? Mesela ödünç alan alanında. Yani biz kitap ödünç almayanları listeleyeceğiz. Ödünç alan alanında null ifadeler, yani sadece şunları e, bu null olanları göster diyeceğiz kayıtlarda. O zaman ödünç alan alanını gösteriyorum buraya. Ve is null diyorum. Ödünç alan alanında is null olanları check anlamında bu. Onları göster anlamında. Şimdi öncelikle üstteki sorguyu şöyle seçiyorum. Bu durumu görelim. Execute dedim. Gördüğünüz gibi bu bildiğimiz full join birleşimi. Şimdi boş bir yere tıkladım. Koşulu devreye sokuyorum. Yani bu satırı da devreye sokuyorum. Execute diyorum. Gördüğünüz gibi kütüphaneden hiç kitap almamış öğrencileri tekrar listelemiş olduk. Tek farkımız burada left join'den ve right join'den tek farkımız full join kullanılması. İstediğimiz alanları da listelemek istersek, mesela sadece ad soyad alanları benim için yeterli diyorsanız, şu null olan alanların da görünmemesini istiyorsanız o zaman buraya ad virgül soyad yazmanız yeterli. Şimdi execute diyorum. Gördüğü üzere sadece kütüphaneden ödünç kitap almamış olan öğrencilerimizin ad ve soyadları listelendi arkadaşlar. Evet, örneğimizde full outer join is null yapısını kullandık. Ve örneğimizi tamamladık.